24 Ekim günlerden Perşembe. Biz geçmiş yıllarda Akyazı'da iki basılı gazetenin imtiyaz sahibi Ali Şanlı ile birlikteyiz. Ali Bey, biraz kendinizden bahseder misiniz? Aslen buralı mısınız?
Şimdi kısa bir özet verelim. Ben 14-1951 tarihinde Hendek İkramiye Köyü'nde dünyaya gelmişim. 1960 yılına kadar Hendek İkramiye Köyü'nde kaldım. İlkokulu köyümüzde okul olmadığı için Tekerlek Süleymaniye Köyü'nde 3 yıl orada okudum. Daha sonra 60 yılında Adapazarı'na göç ettik. Adapazarı'nda Eser İlkokulu'nda okuduktan sonra Merkez Ortaokulu'nda devam ettim. 77 yılında Akyazı'ya geldim. Akyazı'ya gelişimin iki nedeni vardı. Bir, ticari amaçla geldim önce. Akyazı'da ilk canlı civciv satan bir kişi olarak 3 sene ona devam ettim. Daha sonra 78 yılında Akbank'a girdim. Bankacılık dönemi başladı. 2000 yılında Akbank'tan emekli oldum. Emeklilik hayatım içerisinde devam ederken bir de siyaset gündeme geldi. 2004 yılında Akyazı Bağımsız Belediye Başkan adayı oldum. Niçin oldum? İşte Akyazı'nın o dönemlerde de iyi yönetilmediğini, bazı hususların dikkate alınmadığını, halka gerekli itibarı gösterilmediği şeklindeki bir izlenimden dolayı Bağımsız Belediye Başkanı adayı oldum. Sonuçta seçimi kazanan siyasi partilerden biri oldu. Rahmetli Yaşar Başkanımız başkan seçildi. Bu ara ben seçimden sonra şunu düşündüm. Seçimi kaybettik. Bundan sonra ben Akyazı için ne yapabilirim? Bunları düşündüm. Ya siyaset yapmam gerekiyordu veyahut da bir gazete çıkarmam gerekiyordu. Yani olumsuzlukları gündeme getirip yapılmasını sağlamak amacıyla. Bunları düşünürken bir dostumun ziyareti sırasında gazete çıkarmaya karar verdim. Onun yardımlarıyla. İlk baskımızı Akyazı Haber olarak yaptık. Bu gazete aşağı yukarı 37 sayı devam etti. 3 yıla yakın devam etti. Daha sonra isim değişikliği yaparak Akyazı'da Halkın Sesi olarak 2014 yılına kadar 15 günde bir yayınlanmak kaydıyla gazete kamuoyunun hizmetine sunuldu. Şimdi bu arada gazeteyi niye bıraktık? Veyahut da niye başladık? Gazeteyle ne işimiz vardı? Gazeteciliğin öyküsü şu.
Seçimlerden sonra Adapazarı Büyükşehir Belediyesi'ne girdik. Aslında girmedik, girdik. 2004 yılında yayınlanan 5216 sayılı yasayla girmedik. Akyazı küçülecek vesaire falan bunlar dışında kalmıştı. Fakat o günün valisi Nuri Okutan, o günün belediye başkanı Recep Yıldırım, Büyükşehir'e girmemiz için gerekli bazı şeyleri düzenlediler. Pergel cetvel hesabıyla Akyazı Büyükşehir bünyesine alındı. Büyükşehir Belediyesi'ne girmemiz Akyazı için kimilerine göre çok yararlı, kimine göre de zararlıydı. Biz olaya köylünün veyahut da tarım arazilerinin yok olma ihtimalini göze alarak bunların yanlış olduğunu ve bununla ilgili bir çalışma da yaptım. Büyükşehir'den çıkmak için davalar açtım. Danıştay'a kadar gitti bu davalar. 3-5 sene sürdü. Uzatmayalım, 2005 yılında Pergel Cetvelle Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ne Akyazı ilçe olarak girdi. İlçe olarak girmesinden hemen akabinde ne oldu biliyor musunuz? O zamanki adıyla Adasu, bugünkü adıyla Saski. Akyazı Belediyesi'nin almış olduğu bir meclis kararını yönetim kurulu kararı gibi algıladı ve onu yönetim kurulu olarak uygulamaya başladı. Neydi bu karar? Akyazı'da yeraltı çalışmalarında, kanalizasyon çalışmalarında katkı payı. Bu bedel daire başına 175 lira olarak o günkü şartlarda belirlendi. Önce belediyenin belirlediği bir rakamdı bu. SASKİ bunu aynen uygulamaya başladı ve daire başına. Şurası çok önemli, daire başına bakın. Mesela 4 daireniz var, 175 çarpı 4 veriyorsunuz. 6 daireniz var, 175 çarpı 6 veriyorsunuz. Halbuki 2464 yanlış olabilir kanun sayısı. Bu kanunda bu paraların nasıl alınacağını, nasıl hesaplanacağını açıkça ifade eder. Belediye Gelirler Kanunu. Şimdi bu kanuna istinaden baktığımda yapılan işlemin haksız bir işlem olduğunu, vatandaşın cebinden zoraki bir para alındığı durumu ortaya çıktı. Buna itiraz ettim tabii. Bir vatandaş olarak itiraz ettim ama sesimi duyuramadım. Duyuramayınca yerel basından arkadaşlara teklif ettim. Dedim bunları gündeme getirin. Bağlı olduğunuz gazeteler bunları yazsınlar.
Sağ olsunlar arkadaşlar bu haberleri gazetelerine gönderdiler. Ancak gazete patronları bu haberlerin hiçbirini yapmadılar. Niçin yapmadıklarını bilmiyorum. Ama hakkını yemeyen bir büyüğümüz köşesinde bir paragraf demeyeceğim, çok basit bir şekilde konuyu değindi. Bunun dışında hiçbir şey yapılmadı. Haberler yapılmadı. Bunlar yapılmayınca ben kalktım, bir grev yaptım. Açlık grevi diye bir grev yaptım. Kapımın önünde pankartlar astım, afişler astım, işte şunu yaptım, bunu yaptım. Bu uygulamayı tepki olarak. 2 gün yanıma kimse uğramadı. Üçüncü günü Sakarya Adasu yetkilileri geldiler. Basın geldi. Röportajlar yapıldı, şu yapıldı, bu yapıldı. Eylemi durdurmam gerektiğini söylediler. Ben de kendilerine dedim ki bu uygulamayı değiştirmediğiniz sürece ben bu eylemi terk etmeyeceğim, bırakmayacağım dedim. Söz verdiler, tamam dediler. Ama maalesef belli bir süre daha devam etti bu. Biz grevi de bıraktık. Akabinde bu haberleri yaptıramadık. Adasu sözünde durmadı, yönetmenliği kaldırmadı. Ne yapmam lazım? Ya siyaset dedim ya gazete dedim. Gazeteyi tercih ettim. Çünkü niye? Yazın kamuoyuyla paylaşacağım konular çok var. Bu konuları kimle paylaşacağız? Halkla paylaşacağız. Dolayısıyla yetkililere de bir mesaj göndereceğiz. Bu meyanda gazeteyi biz Akyazı Haber olarak ilk sayısını çıkarttık. Daha sonra bazı gelişmeler oldu. Akyazı Haber'in adını değiştirerek Akyazı'da Halkın Sesi olarak devam ettik. İlk haber çıkış tarihi Akyazı Haber'i 1.11.2005'tir. Ne zamana kadar devam etti? 15.3.2014'e kadar devam ettik. 2011 yılında hem gazete çıkarıyordum hem de internet haberciliğine geçiş de yaptık bu arada. İnternet haberciliğimiz devam ediyor Akyazı Halkın Sesi olarak. Yani gazetenin adıyla devam ediyor. Bugün gene halkımızla iç içe sorunları birlikte paylaşıyoruz, yetkililere iletiyoruz, gayret ediyoruz, çalışıyoruz. Diyeceğim şudur, Akyazı yerel basın olarak benden önce Kenan Certel, Salim Özyılmaz, Yusuf Çınal bir gazete çıkardılar. Önemli bir Gazete iyiydi o günün şartlarında. Fakat belli bir süre sonra kapatmak zorunda kaldılar. Daha sonra çıkan birkaç gazete daha oldu ama çok kısa süreli gazeteler oldu bunlar. Dolayısıyla Akyazı bir yerel basına halen ihtiyacı olan bir ilçe. Nüfusu 100 bin, sorunları çok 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 fazla. Bu sorunları halkla paylaşacak yerel yönetimler için yazılı basın bence olmazsa olmazlardan bir tanesi ama maalesef yok. İnternet var efendim işte falan filan. Yok, internet farklı bir şey, gazete farklı bir şey. Gazetenin arşivini yapabiliyorsunuz. Arşivini saklayabiliyorsunuz. Ama internet uçup gidiyor. Önemli olan oturup zaman ayırarak o gazeteyi okumaktır, yorum yapmaktır. Ama biz bunu yapamadık, devam ettiremedik. Niye devam ettiremedik? Ekonomik şartlar, vatandaşın umursamaz tavrı, açık söylüyorum. Yani biz şu gazeteyi 1 liraya satalım dedik, satamadık. Abone olun dedik, kimse olmadı. Bütün kendi öz gayretlerimizi, öz imkanlarımızla, öz kaynaklarımızla gazete çıkarmaya çalıştık. Ve bunu da 15 sene sürdürdük. 15 günde bir çıkmak kaydıyla 15 yıl bu işi yaptık. Dolayısıyla gazetecilik serüveni böyle başladı. Neticede de 2014'te bitti. Bugün yine kopamadık. Halkımızın sorunları bizim kendi sorunlarımız olarak görüyoruz, görmeye devam ediyoruz. Siyasiler özellikle hoşnut olmasalar da ben halk adına doğru olanları, yanlış olanları yine sitemde güncel olarak yazmaya, çizmeye devam ediyorum. Dediğim gibi ben gene de söylüyorum, hiç kimseden bir beklentim yok. Ekonomik olarak ihtiyacım da yok kimseye ama ilçem için, halk için en iyi olanın yapılmasını istiyorum. Ve bunu yapacak olanları da sık sık uyarıyorum. Neyle uyarıyorum? Yazarak, köşe yazılarımla uyarıyorum, bazı resimlerle, yazılarla uyarıyorum. Çeşitli imkanlarla yapıyorum ama hiçbirinde memnun edemiyoruz. Tam aksine açık söylüyorum, siyasiler, muhalefet dahil yerel basına hiç önem vermiyorlar. Bırakın katkıyı, bizim yazdıklarımızı dikkate bile almıyorlar. Sonuç ne oluyor biliyor musunuz? Kaybeden Akyazı oluyor.